Evet gençler, size ödev olarak kafa dengi e, soru bankasından testleri çözmenizi istemiştim. E, çözemediğiniz sorular varsa diye e, hepsinin çözümlerini hazırlıyorum şimdi size. Önce birinci soruya bakalım birlikte. Birinci soruda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Işık bazı durumlarda dalga, bazı durumlarda ise parçacık gibi davranır. Bu doğru. Biliyorsunuz bilim adamlarının farklı farklı görüşleri vardı bu konuda. Kimisi tanecik, kimisi de parçacık olduğunu söylüyordu. Işık dalgaları ile ilgili girişim deneyi ışığın dalga özelliğinin kanıtıdır. Evet doğru, hatta bu deneyi Young yapmıştı. Fotoelektrik olay ışığın tanecik özelliğinin kanıtıdır. Fotoelektrik olay foton denilen parçacıkların yüzeye çarpması radyometrelerde kullanılmıştı hatırlıyorsanız. Bu da doğru. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisine ışık akısı denmez. Işık akı-, neye ışık akısı denir? Işık akısının tarifi birim yüzeyden geçen ışık ışını çizgisiydi. O yüzden yanlış cevabımız Denizli olmuş oldu. Diğer soruya geçelim. Işık akılarını vermiş, bana aydınlanma şiddetlerini soruyor. Şimdi bu soruda aydınlanma neydi? E'nin değeri Fi bölü S demiş burada. Bize S diyelim. Yani birim yüzeyden geçen ışık akısı oranı. E X'i yazarsak Fi bölü iki S. E Y'yi yazarsak iki Fi bölü S olur. Bunları taraf tarafa oranlarsak yukarıda bir bölü iki oldu. Aşağıda da iki olur. O yüzden oran bir bölü dört olmuş oldu. Üçüncü soruda ise ışık akılarının değerinin sıralanmasını sormuş yine bize. Fi dört pi I. Şimdi ya bakmam gereken tek şey ışık kaynaklarının şiddeti. Burada I vermiş, burada I vermiş, burada iki I vermiş. O halde en büyük olan Z olur. X ve Y de birbirine eşit olur. Doğru cevabımız Adana şıkkında. Dördüncü soru. Aydınlanma şiddetlerini soruyor bize. Bir kere dik olduğu durum aydınlanma şiddetinin en büyük olduğu durum. O halde E K'nın değeri en büyük olmalı.
L ve M'ye baktığımızda şimdi bana şu açılar lazım. Yani diklikten ne kadar uzak olduğu. Alfanın beta'dan büyük olduğunu söylemiş. Mesela biz şuraya elli diyelim. Şuraya da kırk diyelim. Burası elli ise şurası kırk olur. Burası kırk ise burası elli olur. Yani baktığınızda burasının dik, e, uzaklıktan, dik normal çizgisinden daha uzak olduğunu görürüz. O halde buradaki aydınlanma daha küçük olur. Yani K L'den büyük, o da büyük M olmuş oldu. Doğru cevap Bolu. Beşinci soru yine ışık akısı oranlarını soruyor. Işık akısı neydi? Tüm küreler bunlar. Ona da dikkat ediyoruz tabii ki. dört pi I'ydı. O halde tek bakmam gereken I'lar. Birincisininkine I demiş. Buna bir dedim. Buna üç I demiş. üç dedim. Oran bir bölü üç oldu. Altıncı soru aydınlanma şiddetlerini soruyor yine. Bakıyorum dik olan var mı? Dik olanlar en büyük ve uzaklığı en küçük olan da en büyük. Şimdi iki tane dik durum var. Ama uzaklık bakımından en küçük olan burası olduğu için K'daki aydınlanma en büyük oldu. E K en büyük oldu. Onu yazdık. Çünkü E K'yı ben yazarken ne yapacağım? I bölü D kare diyeceğim. Bu E K. E L'yi yazarken de I bölü iki D'nin karesinden dört D kare demeliyim. Şimdi E M'yi yazarken size e, konu anlatımında da bahsetmiştim. Aslında sinler, koslar çok işinizde değil, işiniz yok bunlarla ama bu soruda yine nasıl uygulandığını görmeniz açısından sormuşlar. Şimdi burası otuz derece ise şurası altmış olur. Şurası altmış. Şurası otuz olursa şurası altmış derece olur. Eğer dik gelmediği durumda ben aydınlanma hesaplamak istiyorsam E'nin formülü I bölü D kare çarpı cos alfa. Yani sana cos altmış mı verdi burada? altmış verdi. Cos altmışın değerini bir bölü iki sadece yerine yazacağız. M yazıyorum şimdi. I bölü D kare çarpı cos altmış. Cos altmışın değeri de bir bölü iki. Şimdi bakın şöyle baktığımızda en büyük K, sonra M oldu. E M. Sonra da E K oldu. Kendi elinizdeki kaynaklardan da soru çözerken şu formülün bu şekilde uygulanması gerektiğini unutmayın. Size konu anlatımında da bahsetmiştim zaten. Doğru cevap bol oldu. Ve ilk testin çözümü sanırım burada bitti.